Bugünkü videomuzda esaret altındaki Moğol komutanı Ulugan kimdir? Sofya'yı kim kurtardı ve Bala Hatun Aristo'nun eline nasıl düştü? Moğol Hanım Fatıma Hatun'u öldürecek mi? Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Bu ilginç ve önemli bilgileri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeli ve kanalımıza henüz abone olmadıysanız videoyu beğenmeli ve kanalımıza abone olmalısınız ki her yeni video size kolayca ulaşabilsin. 184 numaralı bölümün ikinci fragmanı yayınlandı. Çok harika ve gerilim doluydu. İçerisinde birçok olay gösterildi ve fragman oldukça hassas tutuldu. Fragmanda Moğol komutanı Ulugan'ın esir kampında olduğunu gördüğümüze göre bunun arkasında büyük bir sebep olmalı. Çünkü gelen kadın komutan kabileye geldiğinde Moğol komutanı Ulugan'ın performansını görmüş olmalı. Dolayısıyla Moğol kadını Ulugan'ın performansını beğenmemiş olmalı. Çünkü Moğol komutanı Ulugan Osman Bey tarafından defalarca yeniliyor. Bu nedenle Moğol kadını sinirlenmiş olmalı ve Ulugan'ı hapse atmış olmalı. Ve fragmanda ayrıca birinin Begum Hatun ve İlbay'ın boynuna kılıç koyduğunu gördük. Bu nedenle Moğol bir kadın olmalı. Çünkü aşirete geldiğinde Begum Hatun onunla karşılaşacak ve Begum Hatun gücünü göstermeye çalışacak ki ben Kayı kabilesinin hanımıyım. Bu nedenle Moğol kadını gücünü göstermek için Begum Hatun'un boynuna bıçak veya kılıç koymuş olmalı. Ve eğer Sofya'dan bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi Bala Hatun Sofya'yı bir yere götürüyor ve fragmanda ayrıca kabiledeki Bala Hatun'un Sofya'yı dövdüğünü, yani onu cezalandırdığını ve defalarca kızı Halime'nin nerede olduğunu sorduğunu gördük ve ayrıca kabilede Meryem'in da bulunduğunu ve başhanımın Sofya'yı dövdüğünde Meryem çok acı çekiyor ve tabii ki Meryem Sofya'yı kurtarmaya çalışacak. Böylece Sofya Bala Hatun'a benimle gel, seni kızınla tanıştıracağım dediğinde elbette Meryem bu haberi Aristo'ya verecek ve Aristo ordusuyla harekete geçip Sofya'yı Bala Hatun'dan kurtaracak ve fragmanın sonunda ayrıca Bala Hatun'un da Aristo tarafından yakalandığını gördük. Bu yüzden Bala Hatun'un Aristoteles'in esaretine düşmeyeceğini düşünüyoruz. Ancak Sofya kesinlikle Bala Hatun'dan kurtulacak. Ve Fatıma Hatun'dan bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi gelen Moğol kadını Osman Bey'i ve ailesini Kayı boyuna davet etmiş ve Osman Bey ailesiyle birlikte Kayı boyuna ulaşmış. Dolayısıyla Ramazan ayıdır. Dolayısıyla Osman Bey elbette oruç tutmuş olmalı ve Daveti yemeyecektir. Dolayısıyla iftar vakti bile gelse Osman Bey sadece su içecek ve hiçbir şey yemeyecektir. Ve orada Moğol kadının Osman Bey'den vergi talep ettiğini ve aynı zamanda kızı Fatıma Hatun'un oğluna olan ilişkisini de görmüştük. Bunu duyan Orhan Bey ve Alaeddin de oldukça sinirlenip Moğol kadına doğru hareket ediyorlar. Ancak Osman Bey onları da ele alıp sabırlı olmalarını söylüyor. Elbette Osman Bey burada Moğol kadınına cevap vermeyecek ama kendisinden bir süre istenmiştir. Ve bu arada Osman Bey eylemlerine devam edecektir. Çünkü Osman Bey kızının ilişkisini asla Moğol kadına vermeyecektir. Çünkü fragmanın bir yerinde bunu da gördük. Moğollar Osman Bey'in gizli aşiretini bastı ve her şeyi yok etti. Çünkü aşiret içinde sadece Holofira ve Fatima var. O zaman Moğollar Osman Bey'in gizli aşiretini kesinlikle yok edeceklerdir. Biz Osman Bey'in bir yere veya bir savaşa gittiğini ve Moğolların arkadan saldırdığını düşünüyoruz. Bala Hatun da aşiret içinde yok çünkü Bala Hatun Sofya'yı Bala Hatun'u Halima'ya tanıştırması gereken yere götürmüş. Asker sıkıntısı olduğu için Fatima Hatun'un burada hapsedilmesi mümkün. Ayrıca fragmanda Moğol kadının Fatima Hatun'a saldırdığını da gördük. O Moğol kadın Fatima Hatun'u öldürecek mi? Biz bunun olacağını düşünmüyoruz. Bunun da bir rüya olacağını ve gerçeklikle alakası olmadığını düşünüyoruz. Belki de Fatima Hatun rüya görüyordur çünkü Moğol kadın oğlu için Fatima Hatun'un evliliğini istiyorsa neden Fatima Hatun'u öldürsün? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kutusuna değerli görüşlerinizi belirtin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.